Beyaz TV ekranlarından merhaba herkese. Ana haberle karşınızdayız. Ben Elçin Özcan. Saatlerimiz 18.30'u gösteriyor. 1 Aralık Pazar akşamında Türkiye'nin ve dünyanın gündeminde öne çıkan gelişmeleri aktaracağız. Önümüzdeki bir saat boyunca dop dolu bir yayınla sizlerle birlikte olacağız diyelim ve ilk haberimizle başlayalım. Sevgili seyirciler, Suriye'de Esad rejimine karşı ayaklanan muhalif güçler Halep kent merkezinin büyük bölümünü ele geçirdi. Suriye Milli Ordusu Özgürlük Şafağı Operasyonu'nda Halep'teki Kuveyris hava üssünü de ele geçirdi. Suriye jetlerinin önünde poz veren muhalif gruplar PKK-YPG'nin Tel Rıfat Münbiç lojistik hattını da kesti. Muhaliflerin ilerleyişini durduramayan Beşar Esad'ın ise apar topar Rusya'ya kaçtığı iddia edildi.
Suriye Milli Ordusu Kuveyris askeri havalanını kontrol altına aldı. Esad'ın Rusya'ya kaçtığı iddia edilirken PKK-YPG'nin Tel Fırat Münbiç lojistik hattı da kesintiye uğradı. Suriye'de 2011 yılından bu yana devam eden iç savaş geride bıraktığımız hafta içinde yeniden alevlendi. Rejim güçlerinin harekat hazırlığı yaptığını öğrenen İdlib'deki muhalifler karşı atak başlattı. Bütün muhalif grupların birleşmesiyle kurulan Suriye Milli Ordusu'nun ilk hedefi Halep'ti. Çevresindeki yerleşim birimlerini ele geçirip bu tarihi kenti kuşatmayı hedefliyorlardı. Ama rejim askerleri panikleyip bölgeden çekilince bütün kenti ele geçirdiler. Rusya ve Suriye'ye ait jetler de Halep'te muhaliflerin olduğu bölgeyi vurdu. Esad rejimi daha güçlü karşılık vermek için geçici olarak Halep'ten çekildiklerini duyurdu. Halep'teki Kuveyris hava üssü de muhaliflerin eline geçti. Muhalifler üsteki jetlerin ve cephanelerin yanında çekilmiş görüntülerini paylaştı. Amerika Birleşik Devletleri'nden yapılan açıklamada bölgedeki gelişmelerin yakından takip edildiği belirtilerek DAEŞ Suriye'de bir daha yeniden canlanmamalı denildi. Muhalifleri terörist olarak tanımlayan Beşar Esad da toprak bütünlüğünü savunmaya devam ettiklerini ve müttefiklerinin de yardımıyla düşmanlarını yeneceklerinin mesajını verdi. Ele geçirilen bölgelerde PKK-YPG'nin Tel Fırat Münbiç lojistik hattı da kesildi. Esad rejimine karşı savaşan muhalifler Hama kentinde zaferlerini böyle kutladı.
Muhaliflerin ilerleyişini durduramayan Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad'a bazı grupların darbe girişiminde bulunduğu iddiaları henüz doğrulanmadı. Bu gelişmeler üzerine panikleyen Esad'ın da Rusya'ya kaçtığı iddia edildi.